Evet efendim, heyecan dolu bir 5 günün ardından geldik büyük finale. 75.000 TL'lik en büyük, en merakla, en heyecanla beklenen ana. Yarışmacılarımıza tekrar hoş geldiniz diyeyim. Başarılar diliyorum hepinize. Bence keyifli bir haftaydı. Yani her şeye rağmen son zamanlarda en azından böyle çok fazla bir şey olmadan, zarar olmadan mı diyeyim.
Zuhal Hanım öyle olmadı yalnız.
Öyle mi olmadı mı? Niye?
Kapanış öyle olmadı. Hafta keyifli olabilir ama siz burada çıktıktan sonra büyük bir arbede çıktı. Ben şoktayım hala.
Ne arbedesi?
Burada hiç hoş karşılamadığım şeyler oldu. Ben sonuçta bu puanları hakkımla aldım ve hemen gittikten sonra evet, puanlamadan sonra Meltem Hanım Yasin Bey'in üstüne atladı ve Uğur Bey zor tuttu.
Bir saniye, ne zaman? Ben çıktıktan puanlamadan. Ne oldu? Tövbe.
İnanılır gibi değildi gerçekten.
Üstüne atladı derken.
Bayağı saldırdınız. Çekilin önümden, sizi görmek istemiyorum diye bağırış çağırış bir kavgaydı.
Doğru mu bu arkadaşlar?
Evet.
Aa, doğru diyor ekipte.
Ya öyle bir şiddete direkt meyilli bir şey yapmadım yani, vurmadım.
Araya girildiği için yapamadınız.
Bir saniye, kim girdi araya?
Kimse araya girmedi.
Uğur Bey girdi.
Uğur, ne oldu?
Yani o an bir gerilme oldu Zuhal Hanım. Ben Yasin Bey'i aldım hemen arkama. O şey
Yasin'i aldım derken?
Ya aldım derken yani ben...
Yasin Bey'i aldım.
Aldın şöyle koydun herhalde.
Evet, arkama aldım.
Bodyguardlık gerçek oldu yani.
Güçlü de.
<laughs> Hayaldi gerçek oldu.
Ya hayır.
Kendisi
<laughs>
Evet.
diyordu. Evet, yani yaptık biz onu.
Bodyguardım olsun diyordun.
Evet.
Aa, bu kadar olur.
Yani Zuhal Hanım şöyle bir şey söyleyeyim.
Geçmiş olsun Yasin, ne oldu?
Uğur Bey'in beni almasına gerek yok. Zaten hanımefendilere karşı benim saygım sonsuzdur ama ben güler yüzlü bir şahsiyet olduğum için Meltem Hanım bunu evet, Meltem Hanım da bunu yanlış anlayıp ne gülüyorsun?
Evet, öyle bir şahsiyetsin, evet.
İkide bir bana gülme, karşımdan çekilin. İşte beni buradan hani sanki kendi evimmiş gibi gözükmeyin gözüme ya. Arkadaşım biz buraya yarışmaya gelmişiz. Ben hak edene hak ettiği puanı vermişim. Siz kalkıp da efendim benim karşıma çekilin gülmeyin diyemezsiniz.
Bir gülmeyin dedi. Sonrasında ne oldu bu kadar gerildin?
Zuhal Hanım şöyle puanlama bittikten sonra beyefendi hala yüzüme bakarak gülmeye devam etti. Çünkü zaten masanın hiç masaya gelmeden önce zaten bugün yarışmanın kaderini değiştireceğini söylemişti. Yani aynı o üslupla yani ben dediğimi yaptım.
Gülmesi seni niye bu kadar sinirlendi? Üzerine mi alındın?
Ay çünkü yani böyle bir imalı o kadar gülüyor ki yani gülme dedim,
Öyle mi yaptın?
Ben
yüzüme bakarak gülme yani.
Çok pardon, ben size bir şey sorabilir miyim? Neden sadece Yasin Bey'in masanın kaderini değiştireceğini düşünüyorsunuz? Burada çok özür dilerim ama ben sizi dinliyorum.
Çünkü kendisi söyledi.
Burada siz varsınız, Uğur Bey var, Tursun Hanım var, Zuhal Hanım var. 4 tane daha puan var. Nasıl bunları bu kadar yok sayabiliyorsunuz?
Bana kendisi direkt bunu söylediği için daha tadına
Artı, tamam ya söyledi
söylemedim
bakmadık.
verdi diyelim ki.
Daha
size ben öyle bir şey.
Ben sadece ondan yüksek puan almadım ki.
yemeğin tadına bakmadan.
Siz dahil Uğur Bey'den de yüksek aldım. Ortalama bir puan Tursun Hanım'dan aldım.
Ya sen puanlara mı bağlıyorsun bu sinirini?
Tamam.
Tabii ki de
Evet.
Puanlara bağlasam benim çok düşük puan
hazımsızlık yani.
Yenilgi psikolojisi Zuhal Hanım.
vermem gerekirdi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Kendisine 7 puan verdi.
Zaten Yasin hafta boyu güldü. Hep böyle gülüyordu. Hatta ben de ara sıra dedim ki niye gülüyorsun?
Dün de kendi yarışmasında da söyledi.
Yani ciddi durumlarda da güldü. Ama hani yani buna niye bu kadar sen tepki verdin, diğer yarışmacılar vermedi, onu anlayamadım.
Çok imalı güldüğü için yani bak
Ama
Hayır, hayır.
ben evet imalı
gerçekten öyle değil.
İmalı mı güldün, ona mı öyle geldi acaba Yasin?
güldü. İmalı güldü.
Bakın Zuhal Hanım, samimiyetime inanın.
Ben esnaf olarak da müessesemde de öyle. Dün Mustafa Bey bizim dükkana geldi, gelip alışveriş de yaparken benim videomu da çekti.
Mustafa, bizim Mustafa mı?
Evet, ben gerçekten videomu da çekti.
Ha, senin dükkana mı geldiler? Ha.
Gruba arkadaşlar attı. Ben müşterilerime karşı da hoşgörülü, güler yüzlü, mütevazi bir kişiliğimle ben ortadayım.
İyi yapmışsın. Yok, güler yüzlü bir adam da. Belki şimdi gergindi, yanlış anlaşılma.
Yanlış anladı. Psikolojik baskı, yenilgi
Bir şey
Allah'tan Uğur varmış
baskısı.
söyleyebilir miyim?
efendim Dilan.
Ben hatırlıyor musunuz? Masada demiştim ki ben hiç samimi bulmuyorum sizin bu beğenilerinizi. Çünkü siz mecburiyetten beğeniyorsunuz. Aslında güzel yemeklerim, evet.
Meltem'e demiştim.
Meltem'e söyledim. Aslında güzel yemeklerim ve siz mecburiyetten beğeniyorsunuz dedim. Puanı da mecburiyetten verdiğini kanıtlamış oldu burada. Çünkü halkı karşısına almak istemedi. 7 puanı tamamen zorunluluktan verdi ve zaten o arbedeyle de bunu çok güzel tescillemiş oldu.
Halk izliyor doğru ama ben tattım. Ben tadına baktım.
Tabii ki.
Evet.
Yok, vermeye de bilirdin ama açıkçası ben de senden 7 beklemiyordum açıkçası ama.
Ben tadını beğendiğim için ama beğendiğimi dile getirdiğim için ben masaya Dilan Hanım'a bugün puan vermeyeceğim, ben birinciyim, puanlarımı koruyacağım böyle bir kere ön fikirle, ön yargıyla bu masaya oturmadım.
Evet.
Onun dışında kimseye kalkıp da ben bu masanın kaderini değiştireceğim yorumu yapmadım.
Peki, Allah'tan çok fazla uzamamış bu gerginlik.
Herkes savaşı erken bıraktı.
Olabilir gerginlik ama tabii ki biz şiddetin her türlüsüne karşıyız.
Ki.
Öyle şeyleri tasvip etmiyoruz. Hoş değil ama bir gerginlik olmuş. Allah'tan Uğur varmış.
Evet, biraz öyle oldu.
Evet. Katalizör görevi görmüş.
Yani en sonunda <laughs> Yasin Bey ilk günde de söylemişti.
Peki.
Şimdi bu işi
Koruması olarak ben devraldım gerçekten artık.
Zaten söylemişti.
Zuhal Hanım,
<laughs>
Hayal de gerçek oldu dedi ya.
<laughs> Zuhal Hanım bir şey de burada gözden kaçırmamak gerekir.
Neyi?
Bazı işler de bazı durumlarda hayırlara vesile kılması temennisinde bulunuyorum ben.
Ne gibi?
Sizden mi?
Şimdi yılların esnaflığı verdiği tecrübeye dayanarak Dilan Hanım'ın Uğur Bey'e iltifatları, Uğur Bey'in Dilan Hanım'a göz göze gelip bakışmaları benim çok hoşuma gitti. İkisi de sporcu maşallah. Ben hayırlı bir iş olması temenni ediyorum.
Ay.
Hayırlı bir iş, izdivaç.
Ben size bir şey söyleyeceğim.
Burada ya hayır, ben işin esprisi bir yana, hani gerçekten böyle bir şey olursa,
Tam bir şey söyleyeceğim ben size.
Ha?
gerçekten böyle bir şey söz konusu olursa Uğur Bey de kendi biraz ağırdan alıyor yani bir hanımefendi karşısında da bu kadar da kendinizi ağırdan satın almayın yani beyefendi.
Satın alma işlemi.
Ama <laughs> ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu işi mutlu sona bağlamak niyetindeyim. Bize de tatlı,
Sen yapacaksın o işi de.
Zuhal Hanım o kadar
estağfurullah, bize de tatlı yemek düşer.
Zuhal Hanım, babam bunu beğendi gerçekten yani.
Bize de tatlı yemek düşer bu durumda diye düşünüyorum yani.
Evet peki. Maalesef 75.000 TL'ye ilk veda eden ismi açıklayarak bu tatlı sohbeti kesmek durumundayım. Haftanın beşincisi maalesef Yasin sen oldun. Ben seni iddialı bir yarışmacı olarak gördüm pazartesi gerek söylemlerinden gerek mesleğinden dolayı. Üstelik de eksik menüsü olan bir yarışmacı varken senin 17 puanla sonuncu olman bizi şaşırttı ve üzdü. Ama iyi ki geldin, renk kattın. 12 puan aldın yarışmacılardan. Ben de sana 5 puan verebildim. 17 puanla bitirdin. Eline emeğine sağlık.
O da güzel.
Bundan sonraki hayatında da çocuklarınla beraber sağlıklı, keyifli bir ömrün olsun inşallah. İyi ki geldin. Çok büyük renk kattın.
Teşekkür ederim. Ben de şurada şöyle bir açıklama getirmek istiyorum. Her şeye rağmen bütün menümü de eksiksiz olarak sofraya sunmama rağmen, soframı güzel süslememe rağmen evet kendi ayaklarıma kendim sıktım. Bu gerçektir.
Biraz öyle oldu tabiri caizse.
Bir et uzmanı olarak BP planına rağmen sonuncu olmam zaten belliydi.
Özür dilerim. Maalesef.
Çünkü neden?
Kötü oldu. Kötü oldu.
İşbirlikçiler benim üzerime oyun oynadılar. Dilan Hanım'ın mesela bugün, evet <laughs> Dilan Hanım'a bu kadar özür dilerim.
Sen kendin yaptın, kendin ettin, kendin buldun. Hiç yarışmacıya bir şey deme.
Dilan Hanım'a bu kadar adil davranmama rağmen mesela bugün de adaletli konuştum. Ona rağmen en azından bir emeğin hakkı bir puan verebilirlerdi.
Tabii yok. Alabilirdin, o ayrı.
Sağlık olsun.
Maalesef, maalesef.
Tebrik buradaki birinci gelen arkadaşımı gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum ve hepinize veda ediyorum.
Teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Kalkıyorum.
Gitmeden birazcık daha buradayız. Azıcık daha buradayız.
<laughs> Burada mıyız? Tamam.
Buradayız.
Mecbur mu?
Peki.
Birinci açıklayana kadar buradayız. Geldik dördüncümüze. O da maalesef Yasin gibi 75.000 TL'ye veda eden bir diğer isim oluyor. Aslında menüsü de güzeldi ama olmadı. O isim aranızda Tursun sen oldun. 15 puan aldın yarışmacılardan. Ben sana da 5 puan verdim. 20 puanla tamamladın. Ama iyi ki geldin diyoruz. Sana da teşekkür ederiz. Eline emeğine sağlık sevgili Tursun.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım. Ben de yarıştığım için çok mutluyum.
Biz de aynı şekilde.
Çok güzel vakit geçirdim burada.
Ne güzel, ne güzel.
Ekip, arkadaşlarım gayet güzeldi.
Bir mukabele.
Elimden geleni yapmaya çalıştım ama haksız bir rekabet vardı gerçekten. Yani kim kime daha iyiyse o şekilde bugün de gördüğümüz gibi. Yani ben bunu yapacak bir şey yok diyorum. Ama güzeldi yani.
Maalesef.
Ben güzel bir hafta geçirdim.
Güzeldi, güzeldi.
Ne demek istiyorsun haksız rekabet derken?
Bence de, bence de.
Haksız rekabetti. Yasin Bey'in size olan puanlarından bahsediyorum özellikle.
Ha, 10 puan.
Ne demek, ben hak ederek bileğimin hakkıyla aldım ya.
Çünkü ben Meltem Hanım'a katılıyorum. Çünkü Yasin Bey girişte söyledi. Biz dışarıda beklerken.
10 puan mıydı gerçekten lafı
Peki bir şey sorabilir miyim?
Değil.
açılmışken?
Değil.
10'luk muydu?
Gerçekten 10-10, gerçekten Zuhal Hanım'ın dediği gibi 10-10 her şeyi dört dörtlük yaptığınızı düşünmüyorum.
Siz kaç verdiniz?
Ve Yasin Bey de başka birisi bu yemekleri yapsaydı aynı puanı vermezdi.
Ben
Kaç kaçlık yaptığımı düşünüyorsunuz?
Vermeyecekti. Ben verdiğim puanın arkasındayım.
Altı altılık mı yaptığımı düşünüyorsunuz?
Evet,
6'lık da değildi bana göre, 10'luk da değildi.
10'luk değildi Zuhal Hanım.
10'luk da değildi. Sen de kabul edersin belki, bilmiyorum ama Yasin takdir etti.
Tabii ki ediyorum. Tabii ki problem yok.
Belki birazcık gıcıklığına yaptı.
3 puan.
Belki de bilemiyoruz.
Estağfurullah. 3 puan almama rağmen intikam
7 de ama.
6 da değildi.
besleseydim, 3 puan almama rağmen intikam beslemiş olsaydım ben kesinlikle hiç puan vermezdim. Ama ben hiçbir zaman intikam beslemedim. Çünkü neden?
Zaten yüksek puanlar da biraz senden geldi aslında.
Ben hak edene
Genel olarak istatistiksel olarak baktığımızda 7 puan, 10 puan en yüksekleri sen verdin gene.
hepsine verdim. Evet, herkese verdim.
Zuhal Hanım bir de haksız rekabet diyebilmek için altını Doldurmak gerekiyor. Ortaya bir şey koyarsın.
Şimdi yani kendi hataları da oldu maalesef.
Yani tabii ki ortaya bir şey
Evet, olduğunu ben kabul ediyorum
Oldu.
koyarsın dersin
zaten.
Ama 10 puandan bahsediyor sanırım.
ki yani.
Evet.
Peki devam ediyorum sonuçları açıklamaya. 75.000 TL'ye veda eden bir diğer isim. Ah ah ah. Uğur'cum sen oldun.
Evet.
Yani seni salata yaktı. Yapıp da getirmediğin salata.
Evet, aynen öyle. Ya buna
Üzgünüm. Sonuç muhakkak ki farklı olurdu eğer o salata gelseydi.
kesinlikle farklı olurdu. Yani şans diyelim, kısmet diyelim artık buna.
Olabilir canım, canın sağ olsun.
Olabilir. Ben gayet memnunum bu konuda.
Çok da güzel yarıştın.
Güzel yarıştığımı düşünüyorum.
18 puan aldın. Ben sana 4 puan verebildim eksik olduğu için.
Normal, gayet normal.
Öyle olmasa tabii ki daha yüksek verirdim.
Tabii ki de illaki oldu.
Yemeklerde de bazı hatalar, sıkıntılar oldu ama çok beyefendi bir şekilde yarıştın. Teşekkür ediyoruz ayrıca da yani.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldin.
Arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Ekibe de teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık. Sana da meslek hayatında, özel hayatında <clears throat> mutluluklar, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Bizi de haberdar edersen ayrıca mutlu oluruz. Geldik efendim son iki finalistimize. 75.000 TL'lik büyük heyecanda geriye iki isim kalıyor. Dilan ve Meltem. Gerçekten kıyasıya rekabeti bu iki hanımefendi bize her noktada hissettirdiler. Bakalım sonuç ne olmuş? Bu haftanın kazananı tam 75.000 TL'nin sahibi, Yemekteyiz'in şampiyonu elbette Dilan oldu. Alkışlarla alıyoruz kendisini. Gel sevgili Dilan. Evet, Uğur yine centilmenliğini konuşturdu.
Evet. <laughs>
Şu kolumu saklayayım da bu bıngıl bıngıl şöyle bir zorlasak. Evet, bileğinin gücüyle gerçekten de 75.000 TL'nin sahibi oldun. Öncelikle tebrik ederim sevgili Dilan.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Güle güle harca. Güzeldi yemeklerin, keyifliydi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Meltem sen de güzel yemekler yapmıştın ama maalesef hatalar vardı. Ondan dolayı da kaybettin. 22 puan aldın. Yarışmacılardan en yüksek puanı sen almıştın oysa ki. Ta ki Dilan yarışana kadar. Ben sana 6 puan verebildim. 28 puanla tamamladın. Bebeğini güle güle büyüt.
Teşekkür ederim Zuhal.
Bundan sonra da hayat sana hep gülsün inşallah. İyi ki geldin diyoruz. Ve sevgili Dilan, sen yarışmacılardan 31 puan aldın. Yüksek bir puan. Ben sana haftanın en yüksek puanı 8 puan verdim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sosundan ve tatlından biraz kırdım.
Çok mersi. Hı hı.
39 puanla kazandın.
Çok teşekkür ederim.
Sana meslek hayatında başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum. Başarıların daha nice nice şampiyonlukları olsun inşallah.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldin.
İyi ki.
Eline emeğine sağlık.
Çok sağ olun. İyi ki sizleri tanıdım ben de.
Evet, teşekkür ediyoruz ve bu haftalık bizden bu kadar sevgili izleyenler.
Çok teşekkür ediyorum.
Hem yarışmacılarıma hem de ekibime bir alkış isterken size de güzel bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi TV8'de buluşmak üzere. Hoşçakalın. İşte bu. İşte bu.